Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Hatta kimse yok yanında. Yalnız oynayacağım. Ama
Ben kimse bilmiyorum.
baba video çekiyorum siz. Ama şey yapıyoruz. Kendi karakterimi fakir yapacağım. Ve böyle çirkin bir karakter yapacağım kendime. Bu hayvanı da çıkaracağım. Millet trolleyeceğim. Yani mesela karakterimi çirkin bir şey yapıp gideceğim. Ve el aleme şu emojileri atacağım. Bunları böyle şunu falan atacağım. Yani videomuza başlamıyoruz. Başlayalım. Bekleyin. Şimdi önce yapacağız karakterimizi. Sesim geliyor mu? Şimdi bir dakika, karakteri önce fakir bir hayvan seçelim. Mesela şunu seçelim. Sonra şu yapalım. Ve aynen bu şekilde. Videomuz başlasın. Şimdi önce başlatıyorum. Arkadaşlar burada şimdi karene yapacağım. Özellikle erkeklere yapmaya çalışıyorum. Neyse. Yapalım. Çok şık görüneceğim diyeceğim. Çok şık görünüyorsun. Evet, AFK galiba Karen. Karen. Oo, çok güzelsin diyoruz. Evet. Çok güzelsin falan diyoruz ona şu an. Ya bu AFK arkadaşlar. Peki bunu yapsak olur mu? Ay çok güzelsiniz hanımefendi. Yok, bu da AFK. Başka birini bulacağım. Arkadaşlar bu AFK değil. Şimdi diyorum. Aşıkım sana. Çok güzelsin. Gitmese Poppy var yanında. Ya arkadaşlar ya. Aa çok güzelsin.
Ekmeği yapacağım.
Aa bak ben de dans edebilirim. Hatta dansımızı da şöyle fakir bir şey yapalım. Aynen bak. Bu yapalım. Ay çok güzelsiniz. İnanamıyorum. Ay. Ay ya gittiler. Üf arkadaşlar bunlar AFK ya, ben başka bir sürüme gireceğim. Ya da şuna diyeceğim. Melody. Ay çok güzelsin. Hanımefendi çok güzelsiniz ya, kusura bakmayın, çok güzelsiniz, böldüm size. Böldüm, ne yapıyorsunuz artık? Ay çok güzelsin.
Çok şık görünüyorsun. Ay. Evet mi? Yo. Ha, bende de var ki. Neyse. Ay çok güzelsiniz hanımefendi.
Yok. Bu ekmek yemedi.
Yani bu evet diyor. Ya bizden kaçan biri lazım şu an. Dedim ki.
Maşallah maşallah maşallah.
Bakın şimdi gerçi onu açıklayalım.
Maşallah şişme. Üç tane bak.
Tamam şimdi karakterimi böyle yapıp diyeceğim. Trollu. Hemen oluyor yani. Troll olduğunu söyleyeceğim dedim ki. <gasps> Ya. Olsun video. Ya arkadaşlar ya AFK yine. Ses yapalım. Ses yapalım. Ya arkadaşlar şey oldu. Karakter yapıyor. Neyse dur ben de yapayım. Ya oğlum ya.
Değil mi? Yok. O ne oğlum?
Dedim ki bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Canım. Ya arkadaşlar burayı atlatacağım. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Canım yapıyorum. Umursadığı kadar artık. Evet arkadaşlar bu kadar. Bir dakika. Onu kanıtlamalıyız. Arkadaş. Arkadaş. Arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen diğer kişiye geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdiki kurbanımız bu. Yani takas falan yapmıyorlar arkadaşlar öyle. Aa çok güzelsiniz. Aşık oldum sana, gel. Hemen.
Ha.
Kalp adın. Çok şık görünüyorsun. Evet, tepkisini merak ettik şimdi.
Hmm.
Ya arkadaşlık isteği attı bana.
Hmm. Hala konuşuyorsun. Zaman
Evet. Arkadaşlar bir tepki vermedi.
O 30 daha
Üzgünüm. Ne? Arkadaşlar tepki vermiyor. Biz gidiyoruz. Yani başka birini bulacağım. Gidelim bakalım. Kimi bulacağız acaba? Arkadaşlar ben burada 1 milyon insan buldum. Hatta 1 milyon değil de. Hepsi dağıldılar. Ya bununla. Çok şık görünüyorsun.
Yok.
Teşekkürler. Bir tepkisi yok yani.
Su içme.
Sadece teşekkür ediyor. Nazik. Evet sen de. Sen de. Sen naziksin evet. Bir şey yazıyor.
Niye?
Merhaba, arkadaşım olmak ister misin?
Uzaklık
İyiyim.
Sen ne oldu şekerli?
Demiyor muyum?
Tuzu şekerini.
Evet. Dedim ki. Ben video oyunu. Şimdi bekleyin. Gelelim. Kalp attı. Evet. Şimdi söyleyeceğim. Evet söylüyoruz. Evet. Bir yere götürecek beni, ona kadar videoyu durduracağım.
Biraz ne yapıyorsun?
Video bitti.
Basıyorum o zaman.